Değerli basın mensupları ve bizleri ekranları karşısında izleyen sevgili izleyicilerimiz Tabi yine çok yakıcı bir gündemle karşı karşıyayız. Bir tarafta zam terörü, diğer tarafta ufaklarda sönmeyen yangınlar ve Akbelen Ormanı'nda devam eden katliam nedeniyle hepimizin yüreği yanıyor. Şimdi böylesine yakıcı bir gündem varken bütün bunlar yetmemiş gibi bir de AKP'li Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahi, Mahinur Özdemir Göktaş'ın yapmış olduğu bazı açıklamalar var. Bizler bu kadınlarla ilgili olarak ardı arkası kesilmeden gelen talihsiz açıklamalar için bugün 81 ilimizde ve 973 ilçemizde gene bir kez daha eş zamanlı basın açıklaması yapmak ve kadınların gündemini ülke gündemine taşımak istedik. Yapılan hak gasplarını sizlerin de huzurunda bir kez daha dile getirmek istedik. Değerli basın mensupları Maynır Göktaş, 6284 nolu ailenin korunması ve kadına yönelik şiddetin önlenmesi yasasını ve aynı zamanda da kadınların yoksulluk nafakasını zaten 3 kuruş olan yoksulluk nafakasını hedef aldı. Yetmedi. Bir de Birleşik Arap Emirlikleri ile aile birliğini koruma konusunda bir mütabakata vardıklarını açıkladı. Bu konuda sözlü bir anlaşma yapmışlar. Şimdi birazdan bu konuda sizlerle görüşlerimizi paylaşacağız. Öğrendik ki dünün FETÖ finansmanı olan 15 Temmuz darbe girişiminin finansörü olan Birleşik Arap Emirlikleri bugün AKP'nin yeniden dosta olmuş ve dediğim gibi aile birliğinin korunması konusunda bir sözlü mütabakat yapılmış. Ve görünen o ki Türkiye'deki ailelerin birliğini korumak gibi bir konu Birleşik Arap Emirliklerine kalmış. Değerli arkadaşlar aile birliğinin en önemli tehdidi şiddettir. Dolayısıyla AKP'nin şiddeti önlemek için İstanbul Sözleşmesi'ni fesih etmek yerine yeniden yürürlüğe koymayı tartışma, yeniden yürürlüğe koymayı düşünmek yerine konuyu bu şekilde ele alması gerçekten çok iç yakıcı. Gene aile birliğinin en önemli tehditlerinden birisi de yoksulluk yoksulluktur ve ekonomik imkansızlıklardır. Dolayısıyla AKP'nin ne yaparız da biz yoksulluğu yok ederiz demek yerine yoksulluğu yönetmeye kalkması da gene ikilcikli bakış açısının, samimiyetsiz bakış açısının çok temel bir göstergesidir. Ülkemizin itibarını yerle bir edenler sürekli olarak diğer ülkelere el avuç açıyorlar. Hep söylediğimizi bir kez daha söyleyelim. Borç alan emir alır. Bakalım daha ne kadar taviz verecekler. Birleşik Arap Emirlikleri gibi monarşiyle yönetilip biz bizim ülkemizi örnek alması gereken bir ülkeye biz yuvalarımıza girme imkanı sunacağız. Damarlarımıza sızma imkanı sunacağız. Öyle mi? Yani bizim aile birliğimizle ilgili olarak onlar karar verecek. Öyle mi? Bizim bu ülkede yaşayan kadınların hayatına onlar yön verecek. Öyle mi? AKP tarafından dünün düşmanı, bugünün en sadık dostu ilan edilen Birleşik Arap Emirlikleri'nin damarlarımıza kadar sızmasına asla ve asla izin vermeyeceğiz. Bunu buradan bir kez daha açık Değerli basın mensupları Sayın Göktaş'ın gündeminde aynı zamanda kadın düşmanı zihniyetin temsil ettiği bir takım görüşlerin de ne yazık ki ifade edildiğine şahitlik ettik. Biz zaten AKP'nin kadın düşmanı bir yaklaşıma sahip olduğunu biliyoruz ama bu politikaların bir kadın tarafından bir hemcinsimiz tarafından dile getirilmesi bizler için ayrıca üzücü. Biz hep kadın politikaları eleş politikacıları eleştirirken daha dikkatli bir dil kullanmaya özen gösteriyoruz. Onun için gene Sayın Göktaş'a burada yapacağımız uyarıları son derece özenli bir şekilde ifade etmeye çalışacağım. Ama gerçekten kendisinin yaklaşımını ve bu zihniyetin kendisini de esir almış olmasını kınadığımı ifade etmeliyim. Kendisi diyor ki 6284 sayılı kanunun değiştirilmesinin ya da kaldırılmasının söz konusu olmadığını önce ifade ediyor. Fakat arkasından diyor ki bize gelen bazı kadın arkadaşlar var. Diyorlar ki bu yasayı uygulamamızı istemiyorlar. Bir de yine diyor ki biz biz bunu alanda görüyoruz. Kadınlar biz eşlerimizin yanına dönmek istiyoruz. Şimdi önce kadınlarımız ifadesinden başlayalım isterseniz. Anlaşılan o ki Sayın Göktaş toplumsal cinsiyet eşitliği terminolojisine son derece yabancı. Çünkü kadınlarımız gibi iyilik eki kullanmak demek aynı zamanda kadınları sahiplendirmek demektir. Dolayısıyla biz bu terminolojiyi reddediyoruz. Ve diyoruz ki her kadın bir bireydir. Kimse onları sahiplenemez. Bu nedenle lütfen konuşmanıza dikkat edin. Ama biz bu vesileyle Sayın Göktaş'ın toplumsal cinsiyet eşitliği konusundaki bilinç düzeyini de ya da olmayan o düzeyi de görmüş olduk. Bu konuşma ona vesile olmuş oldu. Kendisi aynı zamanda 6284 ile ilgili olarak da yanlış bir kanıya sahip. Zaten biz seçim sürecinde hep AKP ve Cumhur İttifakı temsilcileri tarafından da bu yasanın sık sık hedef alındığına şahitlik etmiştik. Yani bir tarafta Hüdapar, diğer tarafta Yeniden Refah Partisi sık sık bu yasayı hedefine koymuştu. Gene AKP'nin Kütahya milletvekili ne demek kadının beyanı esastır? Bu 6284 yeniden tartışılmalı gibi cümleler kurmuştu. Şimdi o yüzden isterseniz 6284 Ailenin Korunması ve Kadına Yönelik Şiddetin Önlenmesi Yasası ne anlama geliyor? Size birkaç cümleyle özetleyeyim. Bu kanun şiddete uğrayan ya da uğrama tehdidi altında olan, böyle bir tehlike altında olan tüm kadınların, çocukların, aile bireylerinin ve ısrarlı takip mağdurlarının korunması, bu kişilere yönelik şiddetin önlenmesi amacıyla çeşitli tedbirlerin alınmasına dair düzenlemeleri içeriyor. Korunma gerçekleşmediği takdirde de caydırıcı ve aynı zamanda cezalandırıcı süreçleri tarifliyor. Hatırlayacağınız gibi Erdoğan 19 Mart'a 20 Mart'a bağlayan gece tek taraflı olarak İstanbul Sözleşmesi'ni feshi etmişti. Bir gece yarısı operasyonuyla resmi gazetede yayınlanmış ve İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıyoruz demişti. Bunun anayasaya aykırılığını defalarca sizlerle tartıştık. Ancak burada onu tekrar açmayacağım. Erdoğan kendisine İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesi edilmesi konusunda getirilen eleştirilere karşılık 6284 de diyerek adeta 6284 no'lu yasayı bir teminat olarak sunmuştu. Evet 6284 gerçek gerçekten de kadına yönelik şiddeti önleme noktasında önemli bir yasadır. Onun için buradan bu yasayı budamaya kalkan tüm AKP temsilcilerine, tüm hükümet yetkililerine, tüm Cumhur İttifakı bileşenlerinin temsilcilerine sesleniyoruz. 6284 bizim kırmızı çizgimizdir. Ona asla dokunamazsınız. Dokundurtmayacağız, buna izin vermeyeceğiz. Artık kadınların haklarını daha fazla gasp etmeyin. Evet, bu yasayla ilgili olarak yürütülen birçok kara propaganda var ama az önce söyledim. Bunlardan bir tanesi de kadının beyanı esastır ifadesinin etrafında. Bu maddenin etrafında dönüyor. Olmayan bir mağduriyet yalanıyla bir algı operasyonu yürütülmeye çalışılıyor. Diyorlar ki kadının beyanı ya doğru değilse. O zaman bu ne anlama geliyor? Bu düzenleme ne anlama geliyor? Size kısaca bunu yeniden anlatmaya çalışalım. Öncelikle şunu hatırlayalım. Tüm yasaların önceliği suçu önlemektir. Yani şöyle düşünün. Bir kişi katledildikten sonra istediğiniz kadar katilini cezalandırın. O kişi artık geri gelmez. Geri kalır. Onu yitirenler üzüldü kalır. Onun için öncelikle amaç suçu önlemektir. İşte kadının beyanı esastırla nasıl hedeflenen suçun gerçekleşmeden önce mağduru korumak, faili cezalandırmak ve caydırıcı tehditler alabilmektir. Bu yasa cinsel şiddete maruz kalan ya da tehdit altında olan mağdurun beyanı üzerinde uzaklaştırma kararı verilmesine imkan sağlar. Böylece fail de bir süre uzaklaşarak belki tekrar hani ben ne yaptım diyerek ya da o usulü işte psikolojik tedavi alarak adeta süreci tedavi edebilir. Yani aile de böyle bir imkan sunar. Ama dediğim gibi öncelikli olan mağduru korumaktır. Şimdi yasada kadının beyanı esastır diye bir ifade yok. Mağdurun beyanı esastır deniliyor. Yani mağdur bir erkek de olabilir. Mağdur evet çoğu zaman kadın olmaktadır, çocuğun, çocuk olmaktadır ancak herhangi bir cinsiyet ayrımı yoktur. Tekrar altını çiziyorum mağdur bir erkek de olabilir. Önemli olan şiddeti önlemek önemli olan cinayeti durdurmaktır. Şimdi az önce de söyledim. Bazıları diyor ki ya yalan beyansa o zaman ne olacak? Böyle yasayı tartıştırmaya çalışıyorlar. Bir kere istismara uğrayan bir çocuğun ya da şiddete uğrayan bir kadının bunu ifşa aşamasına gelmesi zaten çok zorlu bir süreçtir. Yani uzun süre kendiyle de mücadele eder kişiler ya da çocuklar şiddete uğradıysa, istismara uğradıysa mağdurun dönüp kendini sorguladığını çok çabuk sorgulamaları yaptığını biliyoruz. Sanki kendisi suçluymuş gibi. Dolayısıyla işya zaten çok başlı başına zor bir süreçtir. Dolayısıyla bu yasa aslında mağdurun yaşadıklarını anlatması için onu cesaretlendirmeyi amaçlamaktadır. Bu düzenleme özellikle ensest vakalarında hayat kurtarmaktadır. Kaldı ki mağdurun beyanı da körü köle körüne esas alınmamaktadır. Mağdurun beyanı esnasında tutarlı olması, hayatın olağan akışına uygun beyanlarda bulunmaktadır. Olması, istikrarlı bir tablo çizmesi, samimi olması gibi birçok faktör gözetilir. Gene mağdurla fail arasında herhangi bir çıkara dayalı bağın olmaması da, e, menfaate dayalı bir husumetin olmaması da gözetilen kriterlerden bir tanesidir. Diyelim ki sanık tüm tanıklara rağmen, tüm adli tıp raporlarına rağmen mağdurun bu konudaki iddialarını çürüttü. O takdirde zaten kadının beyanı, ya mağdurun beyanı da esas alınmaz. Dolayısıyla bu madde asla ve asla masumiyet karinesine aykırı bir madde değildir değerli arkadaşlar. Konu bu kadar basittir, nettir. O yüzden artık daha fazla bu konunun tartışılmaması da gerekmektedir. Buradan aynı zamanda AKP iktidarına da sesleniyoruz. Daha önce de söyledik, bir kez daha söylüyoruz. Yasalara dokunmayın, uygulayın. Kadınların haklarını gasp etmenize asla ve asla izin vermeyeceğiz. Artık kadınların kazanılmış haklarına göz göz dikmeyin. Bizim örgütlü mücadelemiz karşısında hiç kimse, hiçbir parti duramaz. Onun için haklarımıza sonuna kadar sahip çıkacağız. Bu böyle biline. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu tarz videolar için lütfen hep laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız. Sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.